Kaşa, vurgunum göze kaşa, vurgunum göze kaşa. Bugün beni güldürdün, bugün beni güldürdün. Sevdiğim sen çok yaşa, sevdiğim sen çok yaşa. Oy mendil, oyalı da mendil, oy mendil, oyalı da mendil. Kaldır kollarını indir, kaldır kollarını indir. Hep sözlerin yalanmış, hep sözlerin yalanmış. Sev de beni inandır, gel de beni inandır. Oy mendil, oyalı da mendil, oy mendil, oyalı da mendil. Kaldır kolları.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim.
Evet sevgili izleyiciler, işte Söğütlü'de gezimiz devam ediyor. Böyle yaşlı bir amcamızla beraber.
Evet.
Merhaba efendim, merhaba.
Merhaba efendim.
Seni tanıyabilir miyim?
Ben sana efendim 1936'lıyım. 73 yaşındayım. Maraş'ın Elbistan kazasının Söğütlü kasabasındanım. Boru Bayram Tatar efendim.
Evet Bayram amca, ne yapıyoruz burada efendim şimdi?
Şimdi biz burada efendim bir ekmek parası kazanıyorum. Ufak tefek marangozluğuyla uğraşıyorum.
Marangozluk.
Yaş geçti.
Ne yapıyoruz marangoz olarak yani, ne bu?
Bu ufak ufak yufka yaparlar tandırda.
Ne yapıyor?
Oklalarını açarlar. Ondan sonra bunu çevirirler.
Ha, ekmek için yapıyor.
Bu ekmek için evet.
Ne adı bu?
Bu evrak derler buna.
Evrak yapıyor.
Kadınlar bunun üstüne, kadınlar sırtını kaşır ne eder? İşte terlerler, su içerler, bir şey yaparlar.
Hem ekmek parası kazanıyorsun hem de halkın ihtiyacını görüyorsun burada.
Hem ekmek parası. Para almıyorum, yumurta alıyorum. Hani kahvaltıya biliyor musun?
Evet.
Ha, sen hazırlık yap be, hanım ne oldu?
Gelir o şimdi, gelir o şimdi.
Ya, efendim gelsin onu.
Gelir. Ya, hanımsız da bir şey yapmıyorsun yani, öyle mi?
Hanıma kurban olayım ya.
Öyle mi?
Hanım gibi. <laughs> Hanım, senin hanımın olmasa dağlara düşen. He, bunlar boşa kelenmesin.
Doğru söylüyorsun.
He, hanım Allah'tan, peygamberden sonra hanım gelir.
Doğru söylüyorsun. Evet. Hanıma iyi bakmak lazım değil mi?
Hanıma kurban olayım. Oo. Şimdi hanım olmasa sen gelin gelmezdin.
Evet.
Tezgaha geçti efendim. Ne içersen var.
Peki yenge güzel yemek yapıyor mu?
Ya yemek yapıp da evvelden belli. Ne olacak? Yaptığını yiyor. He, küçükten beri alışmıştık. 56 senedir beraberik.
Beraber.
He, 56 yıl efendim.
56 yıl. Allah nice nice ömürler versin efendim.
Anya'ya, Konya'ya, dünyaya geldik dolaştık. Kızımız burada.
Nerelere gittin sen bakalım?
Ya ben çok yer dolaştım.
Nerelere gittin?
8 devlet dolaştım.
8 devlet.
Yalnız top attım.
Niye top attın?
Top attım efendim, ihbara uğradım, top attım. İhbar ettiler.
Neyi?
Almanya'da turist gittim, ihbar yaptılar.
Ha, kaçak gittin sonra.
Kaçak gittim, ihbar ettiler. O da rızkımız da yokmuş. Her şey mahana. Şükrolsun evimize geldik. Evimde geçinip geliyor.
Hayırlısı efendim.
He, hayırlısı efendim. Herkes...
Bu evrakı yap da bir görelim hadi.
Şimdi beyefendi, herkes yemek için uğraşıyor. Boşa ekelenmesinler. Benim tomobilim var, trenim var, otobüsüm var, tarlam var, her şeyim var demesin. Hep Allah'ın.
Yarınımızın ne olacak?
Ya o başka.
Peki size kolay gelsin.
O başka. O başka. Sağ ol efendim.
Allah nice nice ömürler versin.
Sağ ol. Çok, çok teşekkür ederim efendim.
Sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol efendim.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?